Selam, selam, selam. Ben Salem, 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 Salem. Ve sen benim kanalıma ve videoma hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Bu introya, bu kapak fotoğrafına, profil fotoğrafına son kez iyi bak, olur mu? Çünkü yeni yılda yepyeni bir Salem olarak karşında olacağım. Yani en azından bunlar değişecek. Böyle iki bin yirmi altıya yepyeni bir giriş yapmak istiyorum. Yepyeni bir ben olarak girmek istiyorum. Çünkü iki bin yirmi beş bizi mahvetti hocam. Berbat bir yıldı benim için. Tam böyle her şey yoluna giriyor Allah'ım. Çok iyi, çok mutluyum. Her şey harika diye böyle bir yükseldim, yükseldim. Sonra o en tepeden tak diye bir yere vuruldum. Her şey berbattı bu yıl. Tamam, her şey olmasın, bazı şeyler güzeldi ama genel olarak kötü bir seneydi benim için. Ve böyle işte bir tanesine etkileşimi verdim, ne oldu bilmiyorum ama bütün astroloji kanalları düşüp duruyor. Balıklar, ikizler burçları ve umurumda hiç olmayan iki burç daha. Bu dördünün iki bin yirmi altı sizin yılınız şöyle zengin olacak ya zengin olacaksınız demiyordu. Önünüz şöyle açılacak, böyle açılacak, şöyle harika olacak. Son üç yıldır hayatınızda kötü giden her şey tekrar düzelecek bilmem ne. Jüpiter mi, Mars mı, Uranüs mü artık hatırlamıyorum. Bir tanesi bizde miymiş, neymiş, gidiyormuş artık, veda zamanıymış kendisine. O yüzden her şeyin güzelleşeceği bir döneme giriyor olmalıyım. Umarım öyledir. Çünkü hepinizi kaydettim. Bütün o Reels'ları kaydettim. Ve eğer iki bin yirmi altı benim yılım olmazsa hepinizi şikayet edeceğim Instagram'a. Hepinizi. Hiç üşenmeyeceğim. Hepinizi tek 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 şikayet edeceğim. Ve e, bu arada burcum balık, yükselenim ikizler. Bak her ikisinden bahsediliyor yani iki bin yirmi altı benim yılım olmazsa bozuşacağız gerçekten. Onu söyleyeyim. Bu arada geçmiş kandiliniz mübarek olsun. Hristiyanlar sizde yani geçmiş Noelleri de mü- mübarek de olmaz, kutlu olsun mu denir bilemedim şu an ama Merry Christmas diyeyim. Bilmiyorum çünkü <laughs> diğer türlüsünü. Ee, ve hepimizin iki bin yirmi altısı kutlu, mutlu ve muhteşem olsun arkadaşlar. Umarım Bütün geçmişteki yıllardan hepsinden çok daha iyi bir yıla giriş yaparız. Aslında konuşmak istediğim o kadar çok şey vardı ki burada, bu videoda, ama hiçbirini konuşmayacağım. Niye? Çünkü hepsi moral bozucu ve kötü şeylerdi. Ben bu ülkenin gerçeklerinden burada bahsetmek istemiyorum. Ya hepiniz görmüşsünüzdür de ben Müge Anlı'da bir olay var yine, ben izliyorum. Her olayını biliyorum zaten ama bu olay bir baba ve üç kızı ve bir üvey kızı ile ilgili gerçekten böyle var ya, son dönemde böyle sanki biri böyle kalbimi tutmuş sıkıyor böyle, o kadar kalbimi ağrıtan bir olay ki anlatmayacağım, konuşmayacağım bu konuda. Merak ediyorsanız bakmayın, merak da etmeyin. Gerçekten sinir bozucu bir olay çünkü. <sighs> Evet, şimdi e, nerede kalmıştık? E, benim iki bin yirmi beşim berbattı dediğim gibi. iki bin yirmi altı hepimizin senesi olsun gerçekten, başarılarla dolu. Ne istiyorsanız, bakın yeni yıldan ne istiyorsanız kat be katı gelsin inşallah. Böyle aşk mı istiyorsun? En iyisi, en güveniliri, en sadığı. İş mi istiyorsun? Böyle en iyi kariyer basamaklarının böyle sana açıldığı, ne bileyim ev araba mı almak istiyorsun? Hayallerinden bile daha güzelini nasip etsin Allah sana. Bana da, ben de istiyorum hepsini. Hepimiz inşallah böyle istediğimizin bile, yani hayallerimizin bile ötesinde iyi bir yıl yaşayalım lütfen. Çünkü yeter artık ya. Yetmez mi? Biraz da güzellik, biraz da iyi şeyler olsun yani. Bu arada bu videoyu böyle çekmek istemiyordum aslında. Böyle güzel bir arka plan falan, bir şeyler değiştireyim falan demiştim ama bütün hevesim kursağımda kaldı. Niye? Arkadaşlar ben bir şey aldım bize, ikimize de yani. Böyle güzel olur, ışıklı falan da böyle hoş. Böyle bir şey. Tamam, ben zaten hani görüntüsünden belli bunun Halloween için olduğu. Biliyordum da zaten. Ama aşırı güzel gözükmüyor mu? Bu böyle şey, buraya üç tane kalem pil takıyorsun ve buradan çalıştırıyorsun. Ama arkadaşlar o kadar korkunç bir şeydi ki. Yani bir dakika falan dayanabildim kendisine. Sonrasında direkt pillerini falan çıkardım ve böyle uzak bir yere koydum bunu. Çok korkunç. Bu nasıl biliyor musunuz?
Böyle ışık var burada ve bir göz şeklinde bir şey oluyor. İşte ışıklar yanıyor sönüyor falan. Ara ara susuyor ve tekrar başlıyor. Ben bunu sadece ışık olduğunu düşündüğüm için aldım. Aynı zamanda bir hoparlörü de varmış ve ben bunu fark etmedim alırken. Ay bu böyle bir bağırıyor, böyle değişik bir sesle, zaten korkunç ya, Halloween şey olduğu için korkunç olması gerekiyor tabii ki ama gerçekten sesli olacağı hiç aklıma gelmemişti. Çünkü orada bir tane çalışan vardı ve normal çalışıyordu ve ses mesi yoktu. Neyse. Bir şeyler diyor, I came for you mu diyor, bir şeyler diyor, böyle kahkaha atıyor değişik bir sesle. Ay dedim bu ne böyle? Yani o anımın gerçekten görmenizi isterdim. Ama göremezsiniz. Niye? Çünkü yüzümü göstermiyorum. Her neyse. Ve evet, yüzümü göstermek gibi bir niyetim yok arkadaşlar. Bunu da tekrar etmiş olayım. Arada soruyorsunuz çünkü. Bir kişi yani <laughs> soruyor. Gerçekten bir kişi. Her neyse. Bu çok korkunç bir şeydi gerçekten. Bunu böyle olunca bir de pil falan aldım. Çok hevesliyim. Ay ne güzel olacak, bunu böyle koyarım falan. Bütün yani her şey mahvoldu. Bu arada Spiri ile tanıştırayım. Bakın. Traveler. Genshin Impact oynuyorsanız ya da oynadıysanız kendisini tanıyorsunuzdur zaten. Çok güzel değil mi? Ben bayıldım. Böyle de şeyi var. Ayağının altındaki şeylere böyle takıyorsun. Bu şekilde duruyor kendisi. Aşırı güzel. İnanılmaz beğendim bunu. Ama yine çıktı çünkü düzgün oturtamadım. Ya böyle hassas davranmaya çalışıyorum, o zaman da tam oturmuyor. Ama çok tatlı. Ben de bunu daha önce görmüşsünüzdür. Yani gösterdiğim için. Hu Tao versiyonu da var. Böyle mi okunuyor ismi hiç bilmiyorum ama hiç önemli değil. E, ikisini de çok seviyorum. Ben bunu gezgini başta o kadar çok seviyordum ki. Hatta ilk bunu böyle kasıyordum falan. Sonra arkadaşım dedi ki niye bunu kasıyorsun ki, bu çok hani diğer karakterlere göre bu, bu çok dandik bir karakter. Bunun kastığına pişman olursun, bırak falan dedi. Sonra kasmayı durdurdum ama yine de kendisini aşırı seviyorum. Benim böyle ilk bebeğim, ilk göz ağrım, ilk böyle gerçekten kasmaya başladığım bebişkom bu. Çok seviyorum. Bunun ikisi olanı umarım onunla başlamamışsınızdır oyuna çünkü bu çok güzel. Erkek olanı beğenmiyorum.
Bu daha iyi. Neyse, Huto'yu benim zaten en sevdiğim karakter oyundaki, yani kimler geldi kimler geçti, ona olan sevgim hiçbir şekilde bitmiyor. Onu böyle başka bir seviyorum. Gereksiz bir benimsedim kendisini, bilmiyorum. Çok seviyorum onu ama bunu da seviyorum. Neyse işte böyle güzel bir şeyler yapacaktım ama bu arkadaş her şeyi mahvetti. Bunu bu videodan sonra imha falan etmeyi düşünüyorum bu arada. Korkunç bir şey çünkü. Evde bile bulunmasını istemiyorum kendisinin. Bugün de salona bunu kilitleyip öyle uyumayı falan düşünüyorum. Yani gerçekten rezalet bir şey. Aşırı korktum ya. Böyle bir içim bir kötü oldu yani. Nasıl anlatayım bilmiyorum. Bir tık abartıyor olabilirim ama yani biraz korkunçtu ve istemiyorum görmek bile kendisini. Neyse işte. Böyle benim iki bin yirmi altım, ay iki bin yirmi beşim gerçekten kötüydü yani. iki bin yirmi altıdan mutlu muyum? Olabildiğince. iki bin yirmi beşe girerken masanın altında on iki tane üzüm yedim. Hiçbir şey olmadı. Geçen sene vision board falan yapmadım bu arada. Bu sene de yapmam diye düşünüyorum ama şey yapıyorum. Yani bunu yeni yıl için değil de genel olarak Gemini'ye bir fotoğrafımı gönderdim. İşte beni böyle böyle bir ortamda böyle böyle bir şeyde çiz falan dedim. Böyle bir manifest gibi bir şey, wallpaper'ım. Direkt kilitli ekran fotoğrafım olarak onu kullanıyorum. Onun dışında böyle bir şeyim yok ama işte arkadaşlar, umut fakirin ekmeği dediğimiz durumlar yani. Bilmiyorum. Ama e, tekrar ayağa kalkacağız gibi ya. Bakalım ne olur ne biter gerçekten bilmiyorum ama böyle son dönemde, son üç dört ayda mı diyeyim ya, son üç ayda diyeyim hatta, ekstra böyle bir düşüğüm, moralim çok daha bozuk, hayattan çok daha az keyif alıyorum, her şey böyle daha da üstüme geliyor gibi, daha da kötü hissediyorum ve bu süreçte kanala da çok fazla video yüklemedim, az yükledim. Umarım yani önümüzdeki dönemde bu böyle olmaz. Bir de şey ya arkadaşlar, bakın yine konu burçlara geliyor ama ben balık burcuyum ve balık burçları hayalperestlerdir ve ben gerçekten iki ayrı dünyada yaşıyor gibiyim. Bir tane hayal dünyam var ve orada aslında çok mutluyum ve iyi hissediyorum normalde ve işte bir de gerçek sıkıcı hayatım var. Ama son dönemde gerçek hayatım o kadar böyle Beni boğuyor ki hani hayallerimde bile iyi hissedemiyorum ve kafam artık o işte ne bileyim üretmeye şey olan o kafam artık üretmek dahi istemiyor. Hiçbir şey içimden gelmiyor ve hiçbir şey yaparken kendimi iyi veya mutlu hissetmiyorum. Bu yüzden mesela ekstra böyle işte konsept bulamıyorum. Nasıl bir içerik çekeceğim, ne yapacağım? Hayatım zaten çok sıkıcı, kendi hayatımla ilgili de hiçbir şey anlatamam falan. Hani böyle saçma bir şeyin içerisindeyim. Ama bunu bir şekilde toparlayacağız. Roleplay yapmayı yine istiyorum açıkçası. Zaten böyle bir tane kaba bir roleplay olabilir. Yani gıcık biri olacağım ama arkadaşlar benim kanalın iki tanesini hatırlıyorum da biz üç kere mi oldu? İki üç kere biz uyarı yedik biliyorsunuz. Ve bunlar hep bir tanesi pick miydi, bir tanesi enişteci kızdı. Diğeri neydi acaba? Yine zorbalıkla ilgili bir şeydi herhalde ve bunlar hep artı on sekiz içerik şeyinden ben cezalandırılıyorum. Niye böyle bir şey oluyor bilmiyorum. O yüzden hani kabalık ve zorbalık seviyesini belirli bir şeyin içerisinde tutmak gerekiyor ve onu nasıl ayarlarım şu an bilmiyorum ama bilmiyorum yani yine de böyle bir mafyatik bir şeyler, ne bileyim seni kaçırıyorum, anladınız mı? Hani o tarz bir, bir şeyler yapacağım gibi. Hatta kafamda da belirli bir şey var, olay örgüsü var. Ona uygun böyle bir iki böyle kafamda bir iki sahne canlandırmam lazım ve o sahnelerin araları için konuşacağım yani sizinle, yani işte şey gibi düşün. Böyle mangalarda böyle oluyor ya küçük küçük görseller ve altında yazılar oluyor mesela. O görselden, yani o görselleri kafamda tam olarak oluşturacağım ve metinleri de video kaydını açtıktan sonra konuşa konuşa hele sizinle konuşurken kendi kendine yazılır diye düşünüyorum. Böyle o tarz bir içerik gelecek. Bir de İngilizce bir içerik yapmayı düşünüyorum ama nasıl olur bilmiyorum. Hani öyle gramerim de çok üst düzey değil, telaffuzum da çok orta segmentte. Ama İngilizce yani en azından ayda bir böyle İngilizce içerik falan olabilir diye düşünüyorum. Ama onun da ne olacağını da bilmiyorum. Belki de olmaya da bilir. Ya da herhangi bir dilde de olabilir. Ya bilmiyorum. Duolingo'dan Rusça'ya başladım. Alakasızca. Muhtemelen yakında bırakırım zaten de. <laughs> Öyle şey olsun diye.
Hayatımla ilgili daha önemli şeyleri yapmamak için alakasız şeylere yöneldim. Yani öyle saçma bir şeydeyim. Her neyse, böyle yabancı içeriklerde altyazı eklemesem mesela sıkıntı olur mu sizin için? Çünkü altyazı eklemek çok zor yani bence videoya. Hani YouTube kendi kendine ekliyor ya, onunla şey yetinsek olur mu? <laughs> Bir de bilmiyorum yani, emin de değilim. Belki de hiç yapmam yani böyle bir yabancı içerik. Sadece bir fikir şu anlık. Öyle önümüzdeki dönem için kafamda şu anlık sadece bunlar var. Ve umarım yeni yılda yine birlikte oluruz ve yeni videolarda, yeni konseptlerde artık neyse işte tekrar burada görüşürüz. Yani dediğim gibi tekrar söyleyeyim bunu. Bu yılın hepimize gerçekten çok iyi gelmesini o kadar çok istiyorum ki anlatamam. Ama en çok kendime iyi gelmesini istiyorum. Yalan söyleyemeyeceğim ama size de iyi gelsin yani. Siz de mutlu olun tabii ama en çok ben mutlu olayım, olur mu? <laughs> En fazla ben mutlu olmak istiyorum çünkü artık yeter, sıkıldım. Böyle işte. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Bay bay.